Baba, bugün senden bir şey isteyeceğim.
Sen benim kızımsın. Benden her şeyi isteme hakkın var. Sorman bile gereksiz. İstediğin ne?
Baba, senden istediğim şey...
Ne isteyecektin Barkat? Söyle ona. Ben dayımdan bir şey isterken çekinmem. Sen de çekinmemelisin.
Maşallah. Çok yaşa çocuğum.
Köpek gibi nereye gitsem peşimden geliyor. O burada olduğu sürece bir şey yapamam. Pekala Ali Zeyn Abdullah. Ben de önce senin işini görürüm. Amacıma ulaşmamın başka yolu yok çünkü.
Ne oldu kızım? Sanki düşüncelere daldın. Benden çok büyük bir şey isteyecekmişsin de cesaret edemiyormuşsun gibi.
Baba, ya bunu şimdi söyleyemeyeceğim. Birden emin olamadığımı hissettim.
Emin olunca söyle.
Abi, seni gördüğüm çok iyi oldu. Seninle bir şey konuşmam gerek.
Bu her neyse sonra konuşuruz. Önce babama ondan ne istediğini söyle.
Hayır abi. Bunu sonra babamla özel olarak konuşurum ben. Herkesin önünde yapmak istemiyorum.
<laughs> Biz yabancın değiliz ki, aileniz senin. Ben varım, sonra Aaliya var. Aaliya da benim karım canım. O yüzden lütfen rahat ol. Çekinmeni gerektirecek bir şey yok. Babam bugüne kadar hepimizin her istediğini yerine getirdi.
<laughs> Mesele o değil abi. Ben sadece 5 dakikasını bana ayırmasını istiyorum.
Elbette.
Böylece hediyesini kendi seçebilir. Babalar günü geliyor. Ben de ona bir hediye vermek istiyorum.
Babalar gününde benim size hediye vermem gerekiyor. Allah'a şükürler olsun ki bana sizler gibi evlatlar bağışladı. Sizler benim her şeyimsiniz. Sizler mutluluğum, neşemsiniz.
Tamam ama ben yine de hediye vermek istiyorum.
Tamam.
İnternetten senin için birkaç hediye seçtim. Senden benimle gelip birini beğenmeni istiyorum baba. Bunu yapar mısın?
Elbette canım. Ama sen ne beğendiysen tamamdır. Benim için hepsi uygundur.
<laughs> Emin misin?
Eminim.
Tamam, ben de size çay göndereyim o zaman.
Olur.
Tamam.
Zeyn?
Zeyn'in tutumu değişmiş görünüyor. Sebebi Bopal'le aşkı olabilir mi acaba? Öyle olsun. En önemli piyon benden yana nasılsa. Suraiyya Abdullah. Ama bu işi bugün mutlaka halletmek zorundayım. Alya'yı sırtımdan atmam artık her şeyden önemli.
200.000 rupi.
Farkındaysan sen istemeden önce verdim. Çok büyük bir takı ve ziynet eşyaları fuarı var. Ve bugün de fuarın son günü. Düşündüm de parayı sana verirsem gidip birkaç parça bir şey alabilirsin.
Sanırım bu bir şantaj ama ilk defa biri bunu tatlı sözlerle ikna etmeye çalışarak yapıyor.
Bizim aramızda öyle bir şey söz konusu olamaz. Sen de benim bir yengemsin. Dahası senin kafa yapın bana daha çok benziyor.
<laughs> Kendine pay biçme hemen. Ama tamamdır. Birazdan alışverişe gidiyorum. Ama akşamüstü Saif'in okuldan alınması gerek ve bunu biri yapmak zorunda. Ben Fahat'a haber vereyim.
Hayır yenge, onun işten başını kaşıyacak vakti yoktur. Ama Aaliya bütün gün evde. Bunu o yapabilir. Bugün Saif'i okuldan o alır. Alya'nın işi çıksa bile önemli değil. Ben varım. O zaman da Saif'i okuldan ben alırım.
Hadi tat bakalım, bunu senin için pişirdim.
Mükemmel olmuş anne. <laughs> Dünyanın en iyi yemeklerini pişiren en iyi annesin sen. <laughs>
Beğeneceğini biliyordum hayatım. Buraya bırakıyorum. Bir yere mi gidiyorsun sen?
Anneciğim, Şaziye'nin alışverişe çıkması gerekiyor da. Ama öte yandan Saif'i birinin okuldan alması gerek. Ben de Şaziye'ye merak edecek bir şey olmadığını söylüyordum. Bunu Aaliya yapar dedim. Bugün Saif'i okuldan Aaliya alabilir. Aaliya alamazsa da sorun değil. O zaman ben giderim. Saif'i ben alırım.
Benim çok önemli bir toplantım var. Yoksa ben de gider alırdım. Hemen Alya'ya söyleyeyim.
Tamam anne.